Merhaba, 16.04.2024, saatlerimiz 14.30. Görmüş olduğunuz arkadaşlar tam altın, ziynet altın, tek altın diye de geçer piyasada ve kulplu olarak satışı gerçekleşir. Kulbu olarak altın değildir, bunu özellikle söyleyeyim. Kulbu bakır olarak geçer ve piyasada bu şekilde kulplu olarak satışı gerçekleşir. Bizim ülkemiz özel ne yazık ki eski yeni kavramı var. Bunu özellikle söylemek isterim. Yatırım yapacak olanlar eski tarihli fakat 2000 öncesi almaması önemlidir. 2000 sonrası alırlarsa daha mantıklıdır. 2000 öncesinde çünkü ikinci baskı olabilir. Ayar düşüklükleri olabiliyor. O yüzden daha çok tercihen 2000 sonrası da altınlar tercih edilebilir. Güncel olarak bugünkü fiyatı söyleyeyim size arkadaşlar. Şu an tam altın, ziynet altın, tek altın için geçerli olan fiyat. Yenisi için söyleyebileceğim rakam 17.150 satış, 16.960 alış. Eskisi için ise yine 17.120 satış ve 16.840 alış şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz.